Katımda değer ve itibar, önem kazanmak istiyorsanız bana saygınızla ancak kazanabilirsiniz. Saygınız ne kadar artarsa artsın, en fazla ne olursunuz? Saygın bir kul olursunuz. İşte burada onu söylüyor. Bel ibadun mukramun. Onlar Cenab-ı Hakk'ın kendilerine değer verdiği saygın kullardan ibarettir. Sizin Allah'a evlat diye nispet ettikleriniz. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın katında sadece keremimiz artabilir. O da Allah Azze ve Celle'nin tevfikiyle, inayetiyle, ona göstereceğimiz saygıyla, buna biz takva diyoruz, yol alabiliriz, yol alırız, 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 alırız. Zirvemiz Cenab-ı Hakk'a teslimiyet ve bu teslimiyet ile Cenab-ı Hakk'ın katında bel ibadun mukramun, Allah'ın saygın kullarından ibarettir. Başka bir şey olmayız. Gün gelip oğlu olmayız. Gün gelip ortağı olmayız. Gün gelip artık reddedemediği, biz istersek artık geri çeviremediği, böyle bir şey olmayız. Kuluz ve Allah Azze ve Celle'ye yapabileceğimiz en iyi şey ibadet. Bir şey dileyecekse de en iyi yöntemi dua. O da Cenab-ı Hakk'ın kabulüne mazhar, dilerse kabul eder, dilerse kabul etmez. Bu İslam akidesi Allah Azze ve Celle'nin gökleri yeri yarattığı, Hz. Adem'i yarattığı, peygamberleri gönderdiği, her birine ayrı ayrı vahyettiği aynı şeylerdir. Hiçbirinde zerre miskali farklı bir şey göremezsiniz. Cenab-ı Hak hepsini bize burada anlatıyor. Buradan sapma, bu inançtan, akideden ayrılma, Allah Azze ve Celle'nin yanı sıra evlat, efendim eş, kızlar, oğullar, efendim zatı katında Cenab-ı Hakk'ın ortakları, hükmünde şerikleri ve benzeri düşünceler Hz. Yakup'un olduğu gibi Hz. İbrahim'in, Hz. Muhammed'in ve bütün peygamberlerin kemiklerini sızlatır. Onlar bir yandan ölürken hep aynı şeyi kendilerinden sonrakilere, başta evlatlarına vasiyet ettiler. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ. İbrahim de oğullarına, Yakup da aynı şekilde bunu vasiyet etti. Ya buneyye innallâhe astafâ lekumu'd-din. Allah sizin için dini tertemiz kıldı.
Dolayısıyla bunu kirletmeyin. Buna uygun olarak yaşayın. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ve ancak alemlerin Rabbi o yegane tek ilaha kulluk ede dururken efendim teslimiyet ile vefat edin. Bu bizim size söyleyebileceğimiz en değerli vasiyet. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de benzer bir biçimde aramızdan ayrıldı. O da bizim için ne fakirlikten korktu, ne sıkıntıdan, ne dünyevi şeylerden. La ahşâ aleykumul fakr. Sizin için şu vefat etmek üzere olduğum süreçte geride fakir kalırsınız da dünyadan şu sıkıntı, bunlardan tedirgin değilim dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ama şeytan gelir de dininizi bozmaya kalkar, dininizi yozlaştırır, dininizdeki sıkıntılar ortaya çıkarsa işte Resulullah'ı rahatsız edecek, geride ümmetinden, onun akidesinden, onun amelinden, sünnetinden kopmuş yığınlar Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi.